Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sıradan bir gündeyiz. Bu sefer güzel bir videomuz yok. sekiz bin yedi yüz kırk tanıtım gibi. Bugün e, biliyorsunuz kimyasal atık getiriyorlar kerme biyogazdan. Onu biz tarlalarımıza akıtıyoruz. Ondan sonra kurumasını bekliyoruz. Ayakta göllenme yapan yerler fakat kurumuyor. Biz de gideceğiz o şimdi kurumayan yerleri uzun bir zamandır duruyor. Karıştıracağız on birli çizer ile. Arkamızda on birli çizer var. Şöyle göstereyim. Şimdi gittiğimiz yer büyük bir alan. yedi dekarlık bir alan, tarlanın yarısı. Yaklaşık üç, üç buçuk dönüm bir yer. Oraya vuracağız. Ondan sonra bir beş yüz metrekarelik bir alanımız var. Oraya vuracağız. Bir de bir tarla, büyük bir tarla var. Onun kısım kısım yerlerine vuracağız. Çünkü tapan çekmemiz lazım artık. Mevsimi geldi. En kötüsü de traktörü yeni temizlemiştik. Traktör batacak. Şöyle göstereyim. Böyle kurumuş olduğuna bakmayın. Girince batıyor. Umarım batmaz. En son batıyordu. Burada da ikinci ekim bir sılajlık mısırımız var. Everest tohumu. yetmiş bir gün. Şimdi tarlamız burası. Ben şuraya bir kobra denemesi yapmıştım hatta. Gayet de güzel olmuş aslında. Ama çok çamurdu, batıyordu. O yüzden girmek istemedim. Şimdi enine üç dört sıra gitsek zaten gayet güzel çıkacaktır. Yavaş yavaş. Kolları da kaldırabildiğim kadar yukarı kaldırdım. Bir iki parmak boşluk verdim sadece. O çünkü motor gömülecek yüzde doksan ihtimalle. Gömüldüğünde batarsak eğer bat, çıkmamız kolay olsun diye kolları mümkün olduğunca fazla yukarı kaldırıyorum. Şaseleyeceğim. Mümkün olduğunca kuru toprağa çıkarmam lazım. Bu tarla da yedi dekar. Pek hoşuma gitmeyen bir tarla fakat bu yıl çok güzel tonaj verdi mısırda. sekiz buçuk ton verdi. Hiç beklemiyordum. Şimdi şöyle uzatalım. Orta kola da civata taktım. Çok inceydi şeyi. Şimdi şurayı. Şu hassasiyet çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi kaldırıyorum. Buradan kaldırıyorum hassasiyetten. Şu anda kaldırdım çizeri. Şimdi yavaşça indiriyorum. Ortalama bir dört derinlik verelim. Sonra indiririz biraz. Ortalı bir şekilde. Öne yatık olursa çok motor görüyor. Şöyle. bir C çift çeker. Umarım batmaz. Biraz daha derinlik verdim. Şu an gayet güzel. Toprak da kurumuş. Düşündüğüm kadar çamur değil. Şuralar biraz daha çamur.
Arkadaşlar şu an traktör çok tutunamıyor. Çünkü çamur var bir nevi. Bir de toprak altından kayıyor. Şu an diferansiyele verdim. Düz gittiğim için diferansiyele basıyorum. Kesinlikle sağ sol yapacağınız zaman diferansiyele basmayın arkadaşlar. Dağıtırsınız ön takımları. Şimdi arkayı çek. Gayet güzel bir şekilde dağıtıyor. Hatta biraz hızlanalım. Öyle karıştıracağız. Zaten üzerinden kış da geçecek. Buraya eli çekmeyeceğiz. Eli çekeceğimiz yerler için önemli bu işlem. Gideceğimiz büyük tarlaya eli çekeceğiz. O yüzden hazırlığını bir an önce yapmamız lazım. Eliti bir hafta içeri, özür diliyorum. Bir ay içerisinde ekeceğiz çünkü. Yavaş yavaş zamanı geldi. Diferansiyelden çıkarıyorum. Manevra yapıyordu çünkü. Şu başa bir kere vurayım. Bura bayağı bir çamurmuş. Bir ayar vereyim oraya. sekiz bin yedi yüz kırktan buna binmek de biraz tuhaf oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Umarım bir gün alırız. Şimdi kaldıracağım. Arkaya çek. Ama traktöre güveniyorum. Kolay kolay batmıyor. Altı değdiği anda kalıyor ama öyle bir şey var. Çok da tezek var. Buranın yeri çok sertti. Biraz zor sürmüştük hatta burayı. Geçtiğimiz izi göster. Bakın bu gömülmemiş vaziyeti. Boş gittiğimiz hali. Bir de vadanaj attığımda bu işlem daha da derinleşecek. Batırdım. Göster. Evet, toprağı buluyoruz arkadaşlar. O güzel haber. Şunun kokusunu almayı hiç istemezdim. Allah'tan kapalı bir kabin var da. Kokusu gelmiyor. Klima hafif çalışıyor. Dışarıdaki havayı aldığı için biraz alıyor ama. İçerideki havayı alacağım da içerideki hava düğmesi bozuk. Bu elli dört şey Massey'lerin klasik sorunu. Geçmiyor. Orası gayet güzel oldu. Şaseyi çek. Şaseyi çek. Çek şaseyi. Şaseleyemiyorsun diyenlere gelsin. Oy battık. Diferansiyelde değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Gayet güzel. Toprağın tavuğu da gayet güzel olmuş arkadaşlar. Yakın bir süreçte tapan vurduğumuz zaman ya da veya tesviye çektiğimiz zaman çok güzel çıkacaktır bu tarla. Buraları karıştırayım yine de. Dur. Arkadaşlar gitgide ayağa doğru geldiğimiz için gitgide daha da e, şey yapıyor, sıvılaşıyor. Daha da çamura dönüyor iş. Ama gayet güzel oluyor. Hala çok güzel oluyor. Çok hoşuma gitti bu işlem. Babam pek hoşuna gitmemişti bu battı tarlalar vesaire gibi bir düşüncesi vardı. Çünkü göllenme yapan yerde bir daha mahsul olmayacağını düşünüyoruz. Hani tarlanın ayarlarıyla oynamış gibi bir şey oluyor. Ama bence gayet güzel oluyor. Hazırlıkta bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Klasik bir şey vardır. Tarlanın ayağı sararır. Hani çok su beklerse. Tarlanın ayağında çok kerme bekledi. Tarlanın ayağı bu sefer hiçbir şey olmayacak tarlanın ayağına. Öyle güzelliği var bence. Şimdi şöyle bir daha dik gideyim, yastık başını bir daha alayım. yedi dekar tarla olduğuna bakmayın arkadaşlar. Burayı sularken akla karayı seçiyordum. Küçük tarla diye tek başıma suluyordum. Hani hoşuma da gidiyor zaten suyu salıp izlemesi falan. O mısır suyu amenna. Hoşuma gidiyor bazen de. Zor oluyor bazen ya. Çünkü şu en kenardaki dike çıkmıyordu. Şurayı göster. Tarlanın en kenarında bir dik vardı eskiden. Orayı bu sefer suyumda kapattım da. Çıkmıyordu oraya. Sırma üzerine sırma, sırma üzerine sırma. O biraz insanı yoruyordu. Şimdi en çamur yere geldik arkadaşlar. Diferansiyeli almayayım ya, gerek yok. Arkayı göster. Toprağı buluyoruz. Toprağı buluyorsak kurur. Çünkü bir kere daha yapmıştım bu işlemi. Toprağı bulduğum yerler hep kurudu. Gayet güzel oluyor. En kötü yanımız sadece tekerler batıyor. Ee, çok asitli bir şey olduğu için içinde tavuk kermesi de var bunun. O hiç battık ha. Şu anda kendini zor götürüyor. Diferansiyeli aldım. Şimdi buraya girmişken bir kere giriyoruz buraya. Veri benzer de batırayım bari. Çünkü şu anda diferansiyelde gidiyoruz. Gömülüyor motor bayağı.
Haydi. Şöyle bakıyorum elli dört ellinin ön tekerlerine. Janta bir şey gelmemişti. Toprak daha oraya gelmemişti. Sıkıntı yok. Altı değmiyordur zaten. Altı değmediği yerde de kalmıyor. elli dört elliyi falan da böyle çok övüyor, çok hava atıyor da demeyin arkadaşlar. Konfordan yana olduğum için ben elli dört elli. Hani bütçemiz buna yetiyor. Kimisi gidecek, yok şöyle motorlar var, yok şöyle böyle motorlar var diyecek de. Bence gayet güzel bir motor. E, fiyat performans olarak güzel mi derseniz iki yüz elli milyara biz aldığımızda fiyat performans olarak gayet güzeldi. Şu anda dört yüz milyar olmuş ikinci eli. Fiyat performans olarak mükemmel olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama tüm traktörlerin fiyatı yükseldiği için gayet güzel bence. Hani değer mi değer. elli yedi on üç S L'yi çok seviyorum mesela, Dyna altılarını. Bir de e, klasik motor olarak da e, üç bin yüz beş Phantom'ları çok hoşuma gidiyor. Hani bu olmasaydı biraz daha az para vermek gerekiyorsa üç bin yüz beş isterdim. Konfor olmasa da güç var. Arkadaşlar çok güzel oluyor dedik. Gayet güzel bir işlem dedik. Ve şu anda kaldık. Lütfen ya. Hadi. Hadi. Motor ya. Vallahi motor. Şu geçtiğimiz yere bak. Yara yara gidiyor. Şu anda çizer bile kapatıyor geçtiğimiz yeri arkadaşlar. Öyle göründüğüne bakmayın orası. Tekerlerimiz sıfır. Tekerleri göster. Tekerler ağzıyla bir doldu. O yüzden hiç tutunamıyor. Adana sitesi kulaklarımda şu an. Neyse çıktık oradan. Batmaz ya. Bir saçma yerdi orası. Asıl yerler geçti diye düşünüyorum. Diferansiyelden alayım. Arkayı çek. Beri benzer değdiriyorum arkadaşlar. Batacağımı düşündüğüm yerlerde. Teker izimi kapatsın hem. Hem de toprağı yeniden tavlandırsın. Katmanı kırıyoruz. Ben bu tarlayı hep vurayım arkadaşlar. Tarla gayet güzel oluyor. Dik bir sürüm yapmıştık. Enine çizer vurunca çok güzel oluyor. Ee, şeyi de kırıyor, tezeyi de kırıyor. O yüzden ben bu tarlayı bitireyim. Öbür tarlaya geçtiğimizde size yeniden döneyim. Arkadaşlar şu anda kaldık desem yeridir. Şu anda benim bel boyu kadar bir yere daldık. Şu anda tekerleri de geçti. Yani altı değdi. Şimdi çizer değiyor mu diye bakıyorum. Çizer de değiyor. Çizer değmese şu anda ne yapacağımız hakkında hiçbir bilgim yok.
Geçmiş olsun desem geçmiş olsun yani. Bu makineyi kullanıyorsanız hakkını vereceksiniz arkadaşlar. Bugünkü adrenalinimi de attım arkadaşlar. Öbür tarlaya geçelim, yeniden döneceğim size. Arkadaşlar tarlanın önceki halini görmüştünüz. Bir de şimdiki haline bakın. Önceki halinden eser yok. Neredeyse çamur kalmadı. Bir hafta geçsin, ondan sonra belki bir çizer daha vururum ya da tapana dönerim. Tapan da hoş olmaz buraya. Tesviye daha güzel olur. Bu tarlamız başarılı bir sonuç aldık. Sırada diğer tarlamız var. Arkadaşlar diğer tarlamıza da geldik. Bu tarlamız ortalama kırk üç dekar. Ortalama değil hatta ölçüldü kırk üç dekar. Büyük bir tarla. E, sürümünü yapmıştım. E, kermemizi akıttık bu tarlamıza. Kermemizin biriken yerlerini yine karıştırıyoruz. Çok güzel olmuş. Çok tezekliydi tarla. Çok zor çektik. Sılaj yerleri bayağı zor sürüldü. Fakat döktüğümüz kimyasal madde kerme gayet güzel bir şekilde yumuşatmış tarlayı. Akan yerler çok güzeldi. O kenara bir altı yedi sıra gittim çizerle. Orayı güzelce yumuşattım. Şuraya tapan çekmiştim. Tapanın üzerine attı. Burada çok güzel oldu. Şimdi burada birkaç tane izim var. Teker izim yer değiştirirken. Onları şey yapacağım.
E, karıştıracağım. Ondan sonra işte o küçük bir parça vardı. O parçayı çekmek de istemiyorum zaten. Çok küçük. Oraya gideceğim. Burayı böyle karıştırıyoruz. Burası düşündüğümden daha kuruymuş. Güzel oldu. Çünkü burayı bir ay içerisinde hazırlamamız lazım. Şaseledik. Ben bir elimle kamerayı tutup bir elimle diğer işlemleri yapamadığım için Samet'e vereyim. Al Samet. Teker izlerime de düşürmek istemiyorum. Önceki teker izlerim var. Maksat onları kapatmak zaten. Hop. Batmadan şu günü bitirsek bizden iyisi yok. Bu tarlanın hazırlanışında da bir video çekeriz arkadaşlar. Buraya ya tesviye çekeceğiz ya e, tapan çekeceğiz. Sonra eli çekeceğiz. Tabi tapandan sonra daha işlemlerimiz var. Gübre atarız. Kobra vururuz. E, çizgisini çekeceğiz. Elitin çizgisi çekiliyor biliyorsunuz. Bura önceden hiç elit görmedi. Ayrıca burayı damlama yapmayı düşünüyoruz. Umarım güzel olur. Damlamada elit zaten güzel oluyor. Damlamaya yeni geçeceğiz. Yeni damlama alacağız. Umarım düşündüğümüz tonajları alırız. Hedef üç yüz kilo. üç yüz kilo temiz aldıktan sonra Allah bereket versin. iki yüz kilo temiz de zaten mükemmel bir rakam da. Biz en azından fazla yüksekten uçalım da. Şuradan önceden izlerim var zaten. Gayet güzel olmuş ama toprağı kuruması falan çamur değil. Hiç tezek de çıkarmıyor. Önceden çok tezekliydi tarla. Şimdi bu tarlayı ben zaten bitiririm. Burası fazla uzun çekmez. Bu traktörü yıkarken ben size geri dönüş yapayım. Orada da kapanışa geçelim. Arkadaşlar çizelli işimiz bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, günlük vlogları da çekiyoruz. Tanıtım videosu da çekiyoruz. Eğlenceli videolar da çekiyoruz. Abone değilseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hala hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.